O zaman ne yapıyoruz akraba? Elleri ısındırdıysak başlıyoruz.
İşte bile ya.
Hadi.
Tamam yapıştır gelsin.
Hadi.
Düşman içeride ya. Bu kim? İnsan öyle yapar mı Büşra? Ayıp ayıp. Yemin ediyorum ayıp.
Sen de az önce beni gömüyordun. Ne haber?
Takım arkadaşıyız bir de. O ne la? Bir bomba mı attı? Hadi patlayalım beraber.
<laughs>
Hadi gelin bakalım hadi. Geri sayım başladı. 5, 4, 3, 2, 1.
Yanına geldim hadi.
Let's go.
Şey gibi bot. Ay hiç şey yok ki.
Direkt turuncuya farm. Kübra götür bizi farma. Götür de bir yargımızı dağıtalım. Yargı modu açık kalmış biliyor musun bende? Böyle deyip de inşallah bir an önce ölmem yani.
Akraba iner inmez ölmeyelim de.
Birini öldürdüler bile.
Yok yok. İner inmez ölme gibi şeyimiz yok. Kübra sol yap. Sol yap. Sol. Sol.
Ha gene çatıya indirecek beni ya.
Çot. Allah Allah. Gitti gene çatıya attı.
Vallahi ben biliyorum ya.
Akraba sol niye yapman kız? Bak bak bak. Pompalı diye kimse almamış silah. Ayıp.
La o kim la içimdeki?
Var ya deli dehşet topluyorum.
Akraba zaten silahın olmaması suç değil ki.
Ya sen olmuş.
Seninle oyun oynamak suç akraba. Bir de ne silah bırakmadın gene. Helikoptere kim bindi? Bizden mi?
Ben bindim de şuraya gidiyorum. Loot yapacağım.
Bak bak. Bak erindin değil mi oraya kadar yürümeye? Ya arkadaş ne adamsın. Hadi.
La bir tane silah bulamaz mı bir adam la?
Akraba bunun da kötü tarafı o ya. Silah vermiyor.
Burası dolu.
Neresi dolu?
Silahla mı dolu?
Benim geldiğim yer.
Ben tünele bir bakayım ya.
Ben de tünele geldim.
O kadar evin içinden tünele niye gittiniz?
Allah belanı versin.
Neyse geri döneyim.
Turuncu korbit var.
Allah Allah. Oyundayım şu an yeğenim. Açamam yani. Sonra telafi ederiz.
Arkadaş gerçekten ben normal silah da bulamadım ya. Bu el ne oldu böyle? Allah Allah. Adamlar neredeyse çatışmaya başlayacak. Biz daha silah arıyoruz. Kübra çok ayrı oynuyorsun Kübra. Gel bu tarafa. Nereye gittin? Ne var o tarafta?
Şey loot yapıyorum. Burada bir sürü bizim adam var.
Neredesin?
Sıkıntı yok.
Ölme, dikkat et.
La yelek yok mu la yelek?
Seviye bulursam işaret atarım gözüm. Ah, en sevdiğim ya. AK mi bu? Hem de turuncu. Vallahi çok iyi oldu ha.
Abdullah burada var ikinci seviye gel. Gel gel.
İşaret atar mısın? Hah.
Oo, en sevdiğim ara bulucu. Abi bütün silahlar buraya mı koydunuz ha? Ayıp.
Buldun mu?
Drop mu indi ya?
Drop.
Evet. Evet.
Ana bizim adam gözümün önünde öldü.
O oradaymış.
Kim sıktı?
Kendi kendine öldü kanki.
Nasıl oluyor o?
Çok garip lan, kimse sıkmadı.
Allah Allah.
Düşmüştür belki.
Oyun bile bize karşı ya. Yenilek diye elinden geleni yapıyor.
Kendi
Lan ben
Turuncu kurşun buldum.
kendine
şu yeleği bulamadım.
Sana attım hemen oradaki evdeydi.
Allah Allah. İşarete de gittim ama.
Gel neredesin?
Ah, kahretmesin.
Dur bakacağım akraba bende. Buralarda var mı? Yok.
Buradayım.
Yok.
Dur Abdullah ben sana tekrar göstereyim.
Burada 4x var. Burada da yok. Allah Allah.
Alan geliyor.
Evde miydi?
Alandayız akrabam şu an. Sıkıntı yok. Şu an adam bekliyoruz gelsinler diye. Ya bu farm da çok karışık ha.
Yıkık bir ev gibiydi ya.
Ağır mühimmat mermisi olan var mı? Hafifle takas edecek.
Akraba bende hiçbiri yok ki. <laughs>
<laughs> Ne, hangi silahla oynuyorsun sen?
AK var. Bir de güzel bir AWP'm var.
Güzel.
Ben sana getireyim dur.
Gelen nasıl getireceğim Büşra? Merak ettim.
Yeleği değil ya. Mermi diyorum Allah Allah.
He tamam.
Yeleği de geri bulamadım kendim bile.
<laughs> Dur hallederiz ya.
Gel neredesin Ömer?
Hani yelek nerede?
Ömer.
Akraba buradayım, gel.
La biri bir yelek at.
Gel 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 burada. Gel.
Neredesin?
Gel. Attım işaret, gördün mü? Sen neredesin? Sen kaç numarasın? 2. Numara nerede? Bu tarafta.
Gördüm akraba.
Hah.
Ömer buraya gel. Ömer.
Geldim geldim geldim, sakin.
Aldım. Ha.
Hı, tamam.
Roket nedir abi ya?
Hafif atayım mı? Hafif mühimmat.
Roketi de aldım.
At at at.
Al. Hepsini bıraktım. Hadi gidelim şöyle alanın ortasına doğru.
şu turuncu artıyı alayım bir.
Nerede? Uyumadı mı o da? Ya kıyamam ya.
Adam var.
Gördüm.
Orada mı? İşaretli yerde mi akraba?
Bu tarafa doğru geçiyor akraba.
Evet.
Gördüm. Ama ona bir AWP çeksin.
Öldü.
La oğlum. Tam AWP'yi çektiydim ya.
Adamlar çatışıyor, gelin istiyorsanız. Bak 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 bak.
Akraba arkanda la.
Gördüm.
Aldım. Aldım o.
Güzel.
O baba yedi o.
Bir daha var.
Nerede?
Burada. Burası çok karışık.
Aldın mı?
Herkes buradan geliyor. Gel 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 bu tarafa gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Herkes burada. Bu tarafa gelin. Alan da burası zaten.
AWP var la birinde. Aşağıdan çekiyor.
Kime sıkıyorsun oğlum sen? Hayırdır la. Geliyorlar. Can basıyorum. Dikkat edin.
Ne taraftalar?
Akraba gel, yukarıya doğru çıkalım gel. Şu an burada kimse yok gibi. Şöyle gidelim gelin.
Aşağıda sanki. Aşağıdalar aşağıdalar. Dört kişi var şu an gördüğüm.
Gördüğünüzde işaret atın da biz de aramayalım.
Akraba evin orada. İki kişi var.
Hepsi burada.
Yedi biri.
Nereden sıkıyorsun acaba?
Aşağıdalar.
Aldım. Baba bir AWP çek. Oh. Yemedi ya da. Ha ha ha. Oo oğlum adam buradaymış. Seni bayıltırım lan.
Öldü. Var mı görebildiğiniz başka?
Gel baba.
Buradalar. Burada burada hepsi burada.
Kanki tarlanın ortası dolu.
Ay,
Tarlanın ortası dolu.
ya bir kafam nereye gitti?
Geldim sakin.
Akraba yetişin.
Nerede?
Tepede tepede.
Tepede mi?
Ben bir cam bas. Hı hı.
İşaret atabilen var mı? Hangi tepede olduğunu bilmiyorum şu an.
Şurada.
Ben şu an göremiyorum.
Kanki attım.
Orada mı? O ne? Sen ne yapıyorsun lan yanında?
Ne yapıyorsun lan yanında?
Artist.
Harbi.
Geliyor. Hadi ya. Lan ne kadar çok sekiyorum ya. Allah ya.
Nişangah falan yok mu ya?
Çok iyi. Evet.
Var mı başka?
Şu an gözüken yok akraba.
Tarlanın içi dolu. Tarlanın içi dolu.
Oğlum bir yerden sıktılar bana da.
Adam ölmüyor var ya.
Öldü şükür. Başka görebildiğiniz var mı yukarılarda falan?
Lan seni bayıltırım, sen kime sıkıyorsun? <laughs>
Şu ölmüyor arkadaşlar.
Bana sıkanı göremiyorum.
Var var, samanın orada var. Bir saniye. Bir saniye.
Sakin. Bu canlı oğlum, ayıp lan.
Gel gel.
İnsan yapar mı bunu? Terbiyesiz. Can basıyoruz ya burada. Allah Allah.
Ya nişangah gören var mı nişangah?
Gene mi arkama indin lan sen? Sen oğlum sen benimle mi uğraşmak istiyorsun? Manyak mısın, bir bırak. Adamı 3 kere öldürdüm, hala arkama inip bana sıkıyor la.
Tepeye doğru çıkıyor adam. Adam şurada bak. Biri de burada.
<clears throat>
Ay bunlar niye ölmedi?
Ah cana bak ya. Abi niye heyecan arıyoruz ki? Aritikle vurak diye uğraşıyoruz ya. Ama çok kızdım şu an. Şu an çok kızdım gerçekten. Çok kızdım gerçekten demiştim size değil mi? Alsana oğlum çantayı, niye toplamıyorsun sen?
Akraba önündekini aldım.
Sen de öl. Temiz, güzel. Arkamda var bir de.
Solundakini de yedi.
Bir de arkamda.
Arkandan geleni de aldım. Demek gerek kalmadı, aldılar.
Ah, şarjör değiştirdim artist.
Canım tatlı belalar var.
Bekle geliyor. Bekle yani, senin kurtuluşun yok. Bekle, senin nerede olduğunu biliyorum ben. Bak şimdi. Bak şimdi hop. Sen miydin? Sen değildin ama olsun. Şanslı senmişsin. Evet, neredesiniz? Bittiniz mi? Hop, iki kişi birden. Olmaz böyle. Çok güzel.
Ah.
<laughs> Akraba var ya.
Çok iyi. Bravo.
ABD'yle şov yaptın şov.
Gerçekten yemin ediyorum var ya, çok iyiydi ya. 33 kille kill rekoru kırıyoruz. Bence muhteşem.
Abi gene 16'da kaldık ya. Allah kahretsin.
Evet dostlar, bugün gördüğünüz gibi 33 yaptık. Bence muhteşem bir maçtı. Çok heyecanlıydı. 2-3 kere öldük ama olur o kadar. Onlar da nazar boncuğu olsun. Buraya kadar izlediyseniz eğer ki kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.